Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bu bölüm Samsung Galaxy S21 Fan Edition'ın iyi ve kötü noktalarını sizlerle paylaşacağım. Eğer inceleme videomu izlemediyseniz inceleme videomda bütün özelliklerini konuşmuştuk. Ama bu bölüm telefonu bir hafta boyunca kullandığım için iyi ve kötü noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle telefonun dış görünümünden başlamak istiyorum. Telefonun ön kısmına bakarsak bezellerin çok ince olduğunu görüyoruz ve o yüzden de ekrana bakması çok zevkli. Arka kısmında 3 tane kamera var ve kamera çıkıntısı o kadar rahatsız edici değil. Sadece masaya düz şekilde koyduğumuzda telefonumuz biraz oynuyor. Yan tarafları parlak ve bir hafta boyunca kullandığım süreçte parmak izlerini çok belli etmiyor. Ve telefonumuz çok hızlı. Bir uygulamayı açtığımda hemen açılıyor. Bir uygulamadan diğer uygulamaya geçiş yaptığımda da bunu sorunsuz olarak yapıyor. Play Store'da bir uygulama indirdiğimde bu uygulamayı çok çabuk şekilde indiriyor ve telefonumuza yüklüyor. Ama PUBG uygulamasını indirirken ilk başta telefonum hafiften ısınıverdi. Ama bu ısınma uzun sürmedi. Yaklaşık 10 saniye 15 saniye boyunca telefonum bir ısındı. Daha sonra kendiliğinden soğudu. Telefonumda sosyal medyada dolaşırken veya surf yaparken tekrardan ekrana bakması çok zevkli. Çünkü ekranımız çok akıcı ve ekranı çok canlı. Bir video izlediğimizde telefonumuzu yan tuttuğumuzda hoparlörlerden güçlü ses çıkıyor ve tutuş şeklimize baktığımızda hoparlörleri tam olarak kapatmadığımızda görebiliyoruz. Ekranın büyük olduğunun bir avantajı daha var. Çünkü ekran büyük olduğundan klavyesi de geniş. Mesaj yazdığımızda mesajı çok kolay şekilde yazabiliyoruz ve yazmakta güçlük çekmiyoruz. Telefon görüşmelerinde karşı tarafı duymaktan hiç güçlük çekmedim. Çünkü ahizeden çok yüksek ses çıkıyor. Ve karşı tarafta benim sesimi çok net olarak duyuyor. Bu aynı zamanda içerideki konuşmalarda geçerli veya dışarıda konuşma yaptığımda da aynı şekilde karşı taraf beni net olarak duyabiliyor. Video görüşmesi yaptığımda karşı tarafı ekran büyük olduğu için güzel görüyorum ve çok net ve sesli olarak karşı tarafı da telefondan duyabiliyorum. Ve sesim de karşı tarafa mikrofondan çok net gidiyormuş. Telefonun arka kısmında 3 tane kamera olduğunu belirtmiştim ve her kamerada OIS desteği yok. Ve gündüz güzel resimler çekiyor ama akşamları karanlık bir ortamda resim çektiğimde odaklama sorunu yaşıyorum. Bunu paylaştığım fotoğraflarda görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi portre modu olsun, normal fotoğraf çekimi olsun, ön kameradan olsun, arka kameradan olsun odaklama sorunu yaşanıyor. Ama bize gelen bilgiye göre bir güncelleme çıkacakmış. O güncelleme hem güvenlik üzerine ve kamera üzerinde birkaç tane düzeltmeler olacakmış. Başka bölümde S21 Fan Edition'ın kameraları sizler için detaylı şekilde inceleyeceğim.
O bölümde video kayıtları da olacak ve aynı şekilde resim örnekleri olacak. Ve o yüzden eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Böylece sıradaki bölümleri de kaçırmazsınız. Telefonumuz Android 12 One UI 4.0'dan kutudan çıktı ve Android 12 bu telefonda çok başarılı bir şekilde çalışıyor ve Android 12 bize öyle bir özellikler getirmiş ki bu özellikleri hepimizin kullanacağından eminim. Örneğin kamera ve mikrofon erişimini kapatabiliyoruz. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımızda Quick panelimizde mikrofon ve kamera erişimini görüyoruz. Oraya tıklayaraktan kapatıyoruz veya tekrardan açabiliyoruz. Veya ayarlar kısmına giderek hangi uygulamaların bizim kamerayı veya mikrofonu kullandığını görebiliyoruz. Yani buradan kontrol edebiliyoruz. Bu cihazımızı daha güvenli kullanabildiğimizi anlamına geliyor. Güvenlik demişken yüz tanıma ve parmak izi sensörü çok güzel çalışıyor. Yani bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Ama her zaman dediğim gibi parmak izi okuyucusunu ekranda değil güç butonunda görmeyi isterdim. Telefonumun pil performansına bakarsam şimdiden bile telefon kendini ispatladığını söyleyebilirim. Çünkü telefonu yaklaşık 5-6 saat açık ekran süreçle kullanabiliyorum. Ve bu telefonda bir özellik var. Eğer kablosuz şarj destekli ürününüz varsa telefonda bir özelliği açıp o özelliği açtıktan sonra telefonun arka kısmından o ürünü şarj etme imkanınız oluyor. Ve özellik demişken bu telefona daha bir tane özellik eklenmiş. O da DeX modu. DeX modu ne oluyor? DeX modunu aktif yaptığımızda telefonumuzu bilgisayarımızla veya akıllı monitörümüzle kablosuz şekilde bağlayabiliyoruz ve telefonumuzu bilgisayar olarak kullanabiliyoruz. Ben DeX modunu akıllı monitörümde çok kısa süreliğine denedim. Resimlerimi açtım, YouTube'u açtım, web browser'ımı açtım, surf yaptım, YouTube'da film oynattım ve çok başarılı çalıştığını da söyleyebilirim. Eğer akıllı monitörün özelliklerini merak ediyorsanız yorum kısmında linki bırakıyorum. İnceleme videomu oradan izleyebilirsiniz. Peki en çok beklenen ana geldik. Bu telefon almaya değer mi? Şimdi bu telefonun satış fiyatı şu anda çekim yaptığım esnada 128 GB için 11.000 TL, 256 GB için 12.000 TL. Ama böyle bir şey var. Bu telefon yaklaşık 6 ay evvel bekleniyordu. Ama çip yetersizliği nedeniyle bu telefonu ancak şimdi piyasaya sundular. Biraz da geç kaldılar. Çünkü birkaç hafta sonra S22 serisi çıkıyor. Ve S22 serisini sizler için inceleyeceğiz. O yüzden abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu sorunun cevabıyla devam edelim. Şimdi şu anda telefonumuzun satış fiyatı 128 GB için 11.000 TL, 256 GB için 12.000 TL.
Ama S21 de satılıyor. S21 128 GB hafıza ile 12.000 TL'ye satılıyor. Yani hemen hemen kafa kafaya gidiyor. S21 modelin özellikleri de iyi olduğu için bu telefonu almaya değmez. Telefonun fiyatı düşerse 12.000'den 7.000 TL'ye, 8.000 TL'ye o zaman almaya değer derim. Çünkü tamam, telefonumuz güzel, hızlı çalışıyor ama dediğim gibi biraz geç kaldılar. S22 model birkaç haftaya kadar satılıya çıkacak. Ve özellikleri de bundan biraz daha yüksek olacak ve fiyatı da belki 1000 TL, 2000 TL daha fazla olsun. Hani o yüzden telefonun fiyatı çok pahalı. Hani ben olsam şu anda telefonu almaya kalkmam. Bu fiyata almam. Karar sizin. Ve pil performansı S21'e bakınaraktan daha dayanıklı ama sırf bunun için bu telefonu almam. Çünkü S21'in de hızlı şarj desteği var. O yüzden telefonu bir saat boyunca şarja taktığınızda hemen şarj oluyor. Eğer fiyatı düşerse veya yanında ekstralar verirlerse, örneğin kulaklık, kılıf, ekran koruyucusu, çünkü bunun ekran koruyucusu yok. S21'e aldığınızda en azından onda yapıştırılmış ekran koruyucusu var. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yorumunuzu yazmayı unutmayın. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklayaraktan bana bildirebilirsiniz. Yorum kısmında sorularınız varsa yazabilirsiniz. Bunları cevaplandırmaya çalışacağım. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.